Merhabalar arkadaşlar, İğne Oyaları Naşide YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu görmüş olduğunuz güzel renklerimle sizlere yepyeni bir modelin anlatımını yapacağım. Kendimce uyarladım. Umarım beğenir, dener, sizler de yaparsınız. Kullandığım iplerim oyalı suni ipek iptir. 4 katlısı Instagram'dan Tesbih Örtü Dünyası sayfasından güvenle alabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı unutmayın. Aşağıda bulunan zil butonunu aktif hale getirirseniz attığım modellerimden anında haberdar olursunuz. Şimdiden yorum yapan, beğeni yapan arkadaşlarıma da buradan çok çok teşekkür ederim. Modelimin yapımına geçelim. Bugünkü modelimin ilk aşaması bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Yazmamın kendi rengiyle zürafamı gittim. İlk aşaması da kendi rengiyle olacak. Bu şekilde. Şimdi hemen ilk zürafamın içine iniyorum. Bu ipimi geri yukarı alıyorum. Bu şekilde. Tekrardan zürafamın içine geri iniyorum. İpimi çekerken arkadaşlar şu şekilde yönümüzü sağ tarafa doğru çekiyorum. Şu şekilde. Modelimin ilk aşaması bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Şuradaki indiğimiz ipin ayarına dikkat edelim. Çok da büyük olmasın. Aynı hizada olmaya dikkat edelim arkadaşlar. Evet, modelimin ilk aşamasını birazcık ilerlettim arkadaşlar. Şimdi ikinci aşamasına geçtim. Yeşil rengimizden şöyle 3 tane araya kuyumcu kafesi yapacağız. Şuralarına da çiçeklerimizi yapacağız. Hemen bir tane zürafamı yapıyorum. Buraya kuyumcu kafesi yapacağız. Şimdi bunun üzerine ipimizi tekrardan alıyorum. Hemen bu aldığım yere 3 tane kiprik çalışacağız.
Hemen bu boyutta 3 tane kipriğimizi buraya yaptım arkadaşlar. Şimdi bunu direkt şuraya iniyorum. Tabii şöyle ayarını yapalım inerken. Sonra ipimizi sıkıca çekelim. Yine tekrardan zürafamı yapıyorum. Buraya 3 tane kuyumcu kafesi arasında. Sizler dilerseniz sıkı derseniz bir tane daha fazla yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, modelimin ikinci aşaması böyle ilerleyecek. İlk aşamamı bu şekilde ilerlettim arkadaşlar. Bugünkü modelimin tamamı da bu şekilde olacak. Böyle çıtı pıtı narin çiçekler konduracağız. Hemen sarı rengimizde öncelikle bir tohum yapalım. Ortadaki kipriğimizin içine. Hemen tohumumuzu yaptım. Hemen bu ipimizi tohumumuzun dip kısmına tutturalım arkadaşlar. Yan tarafa geçiyorum. Şöyle yuva oluşturacağız buraya. Tekrardan dönüyorum. Tam üzerinden bir daha geçtim arkadaşlar bu tarafa. Şu ipimi keseyim. Şimdi buraya bir tane sıkı iğne yapalım, boş. Bir tane kiprik yapıyorum. Bir tane sıkı iğne arada. Tekrardan bir kiprik.
Bir tane boş batıyorum. Aynı bu şekilde 6 tane kipriğimiz olacak arkadaşlar buraya. Şöyle yaptıkça kipriklerimizi şöyle eğitelim. Dip kısmına da bir tane daha sık iğne yapıp bitiriyoruz çiçeğimizi. Çiçeğim bu şekilde arkadaşlar. Hemen çiçeğimize bir de şu yeşil rengimle şuraya 3 tane sık iğne yapacağız arkadaşlar. Hemen yanındakine de geçelim. Bu şekilde çiçeğimi tamamladım. Evet, modelimin tamamı bu şekilde arkadaşlar. Ben hepsini şu şekilde tamamlayayım, hepsini bitireyim. Fiyat bilgisiyle geleyim. Bugünkü modelimin de sonuna geldim. Böyle çıtı pıtı gösterişli muhteşem bir oyam oldu arkadaşlar. Böyle herkesin yapabileceği tarzda, yapımı da çok kolay. Böyle muhteşem bir oyam. Ben severek hazırladım. Sizler de yapın, deneyin arkadaşlar. Siparişlerinizi alın bu güzel modelimle.
Hemen şöyle duruşuna da bakalım. Şimdi modelimin fiyat kısmına geçelim arkadaşlar. Bu sıklıkta en az 900 TL'den başlamalı. Tabi işçiliğinize göre fiyatınızı artırabilirsiniz. Bugünlük de benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı unutmayın. Aşağıda bulunan zil butonunu aktif hale getirirseniz attığım modellerimden anında haberdar olursunuz. Abonelikler ücretsizdir. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden yorum yapan, beğeni yapan arkadaşlarımıza da buradan çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.